Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi bugün çarşı bomboş arkadaşlar. Herkes eve kapanmış kardeşlerim. Yasak var. İnternet ve Instagram fenomeni Halid bin Velid'den başka kimse yok arkadaşlar. Sadece arabalar geziyor. İnsanlar virüsten korkacağı kadar Allah'tan korksaydı bu dereceye gelmezdi arkadaşlar. İnternet fenomeni canlı yayında. Karakoçan bomboş arkadaşlar. Sadece bir vatandaşımız var arkadaşlar. Çarşıya gidiyor arkadaşlar. Evet kardeşlerim, internet ve Instagram fenomeni Karakoçan'ı çekiyor. Sadece bir vatandaşımız elinde poşet var.